Mahkeme-i Temyiz'in davamızı naksetmeyip tasdiki takdirinde tashih dava için heyet-i vekileye yazılmış bir arzuhaldir. Orada zahiren görülecek şekva ise hükümete şekva etmektir ve tenkitler hükümeti ifale çalışan entrikacıları tenkit etmektir. Ey ehli hallu akt! Dünyada emsal nadir bulunan bir haksızlığa giriftar edildim. Bu haksızlığa karşı sükût etmek, hakka karşı bir hürmetsizlik olduğundan bilmecburiye gayet ehemmiyetli bir hakikati faş etmeye mecburum. Diyorum ki, ya benim idamımı ve 101 sene cezayı istilzam edecek kusurumu kanun dairesinde gösteriniz veyahut bütün bütün divane olduğumu ispat ediniz. Veyahut benim ve risalelerimin ve dostlarımın tam serbestiyetimizi verip zarar ve ziyanımızı müsebbiplerinden alınız. Haşiye. Mahkeme-i Temyiz'den davamızı naks yerine tasdik geldiği takdirde heyet-i vekileye ve hem meclis-i mebusana, hem dahiliye vekaletine ve hem adliye nezaretine vermek üzere davamızı tasih münasebetiyle yazılmış bir layihadır. Eğer bu haklı derdimi ve ehemmiyetli hakkımı bu mercilere dinlettiremezsem, bu hayata veda etmek bana vacip olur. Çünkü sükutumla, şahsi bir hakkımla beraber binler muhterem hukuk zayi olur. Evet, her bir hükümetin bir kanunu, bir usulü var. O kanuna göre ceza verilir. Hükümet-i Cumhuriye'nin kanunlarıyla beni ve dostlarımı en ağır bir cezaya müstahak edecek esbab bulunmazsa, elbette takdir ve mükafat ve tarziye ile beraber tam hürriyetimizi vermek lazım gelir. Çünkü meydandaki gayet ehemmiyetli hizmet-i Kur'aniyem, eğer hükümetin aleyhinde olsa, böyle bir senelik bana ceza, birkaç dostuma 6'şer ay mahkumiyetle olamaz. Belki 101 sene ve idam gibi bana ceza ve en ağır cezaları da benim ile ciddi hizmetime irtibat edenlere vermek lazım gelir. Eğer hizmetimiz hükümetin aleyhinde olmazsa, o vakit değil ceza, hapis, ittiham, belki takdir, mükafatla karşılanmak lazım gelir. Çünkü bir hizmet ki, 120 risale o hizmetin tercümanları olmuş ve o hizmetle koca Avrupa filozoflarına meydan okuyup esasları zir-ü zeber edilmiş. Elbette o tesirli hizmet ya dahilde gayet müthiş bir netice verir veyahut gayet nafi ve yüksek ve ilmi bir semere verecek. Onun için göz boyamak nevinde ve efkâr-ı âmmeyi aldatmak tarzında ve hakkımızda zalimlerin entrikalarını, yalanlarını setretmek suretinde çocuk oyuncağı gibi bana bir sene ceza verilmez. Benim emsalim ya idam olur, dar ağacına müftehirane çıkarlar veyahut layık olduğu makamda serbest kalırlar.
Evet, binler lira kıymetinde elmasları çalabilen mahir bir hırsız, 10 kuruşluk bir cam parçasına hırsızlık etmekle, elmas çalmış gibi aynı cezaya kendini mahkum etmek, dünyada hiçbir hırsızın, belki hiçbir zişurun kârı değildir. Böyle bir hırsız kurnaz olur. Böyle nihayet derecede eblehane hareket etmez. Ey efendiler! Haydi vehminiz gibi ben o hırsız gibi oldum. Ben Isparta nahiyelerinden perişan bir köyde 9 sene inzivada bulunan ve şimdi benimle beraber gayet hafif bir cezaya mahkum olan safdil 5-10 biçarelerin fikirlerini hükümet aleyhine çevirmekle kendini ve gaye-i hayatı olan risalelerini tehlikeye atmaktan ise eski zamanda olduğu gibi Ankara'da veya İstanbul'da büyük bir memuriyette oturup binler adamı takip ettiğim maksada çevirebilirdim. O vakit böyle zelilane mahkumiyet değil, belki mesleğime ve hizmetime münasip bir izzetle dünyaya karışabilirdim. Evet, fakir ve temeddüh niyetiyle değil, belki mecburiyet ve mahcubiyetle, hotfuruşane eski bir kısım riyakarlığımı hatırlatmakla, beni ehemmiyetsiz, vücudundan istifade edilmez, adi mertebeye sukut ettirmek isteyenlerin yanlışlarını göstermek için derim. İki Mekteb-i Musibet Şehadetnamesi namındaki matbu eski müdafaatımı görenlerin tasdikiyle 31 Mart hadisesinde bir nutuk ile isyan etmiş 8 taburu itaate getiren ve bir zaman gazetelerin yazdıkları gibi İstiklal Harbi'nde Hutuvat-ı Sitte namında bir makale ile İstanbul'daki efkâr-ı ulemayı İngiliz aleyhine çevirip Harekat-ı Milliye lehinde ehemmiyetli hizmet eden ve Ayasofya'da binler adama nutkunu dinlettiren ve Ankara'daki Meclis-i Mebusan'ın şiddetli alkışlamasıyla karşılanan ve 150 bin banknot 163 mebusun imzasıyla medrese ve Darülfünun'una tahsisatı kabul ettiren ve Reis-i Cumhur'un hiddetine karşı divan-ı riyasette kemal metanetle fütur getirmeyerek mukabele edip namaza davet eden. Haşiye, eski Said söz istiyor, diyor ki, 13 senedir beni konuşturmadınız. Şimdi madem beni nazara alıp sizi ittiham altına alıyorlar ve sizden korkuyorlar, elbette benim onlarla konuşmam lazım geliyor. Gerçi benlik, enaniyet çirkindir. Fakat mağrur ve muannit enaniyetlilere karşı haklı bir surette ve sırf kendisini müdafaa ve muhafaza etmek için benlik göstermek lazım geliyor. Onun için yeni Said gibi mahviyetle mülayimane konuşamayacağım. Ben de ona söz verdim. Fakat enaniyetlerine, temeddühlerine iştirak etmiyorum. Ve Darül Hikmetil İslamiye'de Hükümet-i İttihadiye'nin ittifakıyla Hikmet-i İslamiye'yi Avrupa hükemasına tesirli bir surette kabul ettirmek vazifesine layık görünen Ve cephe-i harpte yazdığı ve şimdi müsaade edilen İşaratül İcaz, o zamanın başkumandanı olan Enver Paşa'ya o derece kıymetdar görünmüş ki, kimseye yapmadığı bir hürmetle istikbaline koştuğu o yadigar harbin hayrına, şerefine hissedar olmak fikriyle, İşaratül İcaz'ın tabi için kağıdını vererek, müellifinin harpteki mücahedatı takdir kerane yad edilen bir adam, böyle adi bir beygir hırsızı veyahut kız kaçırıcı ve bir yan kesici gibi en aşağı bir cinayette kendini bulaştırıp, izzet-i ilmiyesini ve kutsiyet-i hizmetini ve kıymetdar binler dostlarını rezil edip sukut edemez ki siz onu bir senelik ceza ile mahkum edip adi bir keçi koyun hırsızı gibi muamele edesiniz. Ve sebepsiz 10 sene sıkıntılı bir tarassutla tazip ettikten sonra, şimdi de bir sene hapisle beraber bir senede nezaret altında tutmak suretiyle, padişahın tahakkümünü kaldıramadığı halde, garaskar bir hafiyenin veya adi bir polisin tahakkümü altında azap vermekten ise, idam edilmesini daha evla görür. Eğer böyle bir adam dünyaya karışsaydı ve karışmaya arzusu olsaydı ve hizmet kutsiyesi müsaade etseydi, Menemen hadisesinin ve Şeyh Said vakasının onar misli olacak bir tarzda karışırdı. Dünyaya işittirecek bir top sadası, bir sinek sadasına inmeyecekti. Evet, Hükümet-i Cumhuriye'nin nazar dikkatine arz ediyorum ki, beni bu belaya sevk eden gizli komitenin yaptığı tedabir ve ettiği propaganda ve entrikalar bu hali gösteriyor. Çünkü hiçbir hadisede görülmemiş bir tarzda umumi bir propaganda, bir entrika ve bir dehşet aleyhimize döndüğüne delil şudur ki, 6 aydır 100.000 dostum varken hiçbiri bana bir mektup yazamadı, bir selam gönderemedi. Hükümeti ifale çalışan entrikacıların ihbaratıyla Vilayat-ı Şarkiye'den ta Vilayat-ı Garbiye'ye kadar her yerde istintaklar, tariyatlar devam ettiğidir. İşte entrikacıların çevirdikleri plan, benim gibi binler adamı en ağır cezaya çarpacak bir hadiseye göre tertip edilmiş. Halbuki en adi bir adamın en adi bir hırsızlığı gibi bir hadiseyi andıracak bir ceza vaziyetini netice verdi. 115 adamdan 15 masumlara 5-6 ay ceza verildi. Acaba dünyada hiçbir ziakıl, elinde gayet keskin elmas kılınç bulunsa, müthiş bir arslanın veya ejderhanın kuyruğuna hafifçe iliştirip kendine musallat eder mi? Eğer maksadı tahaffuz veya dövüşmek ise kılıncı başka yere havale eder. İşte sizin nazarınızda ve vehminizde beni o adam gibi telakki etmişsiniz ki, beni bu tarzda cezaya, mahkumiyete çarptınız.
Eğer bu derece hilaf-ı şuur ve muhalifi akıl hareket ediyorsam, koca memlekete dehşet verip propaganda ile efkâr-ı âmmeyi aleyhime çevirmek değil, belki adi bir divane gibi tımarhaneye gönderilmem lazım gelir. Eğer verdiğiniz ehemmiyete mukabil bir adam isem, elbette arslanı kendine saldırtmak ve ejderhayı kendine hücum ettirmek için o keskin kılıncı onların kuyruklarına uzatmaz. Belki mümkün olduğu kadar kendini muhafaza edecek. Nasıl ki 10 sene ihtiyari bir inzivayı ihtiyar edip, takat-ı beşerin fevkinde sıkıntılara tahammül ederek, hükümetin işine hiçbir cihetle karışmadım ve karışmak arzu etmedim. Çünkü hizmet-i kutsiyem beni men ediyor. Ey ehli hallu akt! Acaba hiç mümkün müdür ki, 20 sene evvel gazetelerin yazdığı gibi bir makaleyle 30 bin adamı kendi fikrine çeviren ve koca hareket ordusunun nazar dikkatini kendine çeviren ve İngiliz başpapazının 600 kelimeyle istediği suallerine 6 kelimeyle cevap veren ve Bidayet-i Hürriyet'te en meşhur bir diplomat gibi nutuk söyleyen bir adamın 120 risalesinde dünyaya, siyasete bakacak yalnız 15 kelime mi bulunur? Hiçbir akıl kabul eder mi ki bu adam siyaseti takip ediyor ve maksadı dünyadır ve hükümete ilişmektir? Eğer fikri siyaset ve hükümete ilişmek olsaydı, böyle bir adam bir tek risalesinde sarihan, işareten 100 yerde maksadını ihsas edecekti. Acaba o adamın maksadı siyasetçe tenkit olsaydı, yalnız tesettür ve irsiyete dair eski zamandan beri cari bir iki düsturdan başka medar-ı tenkit bulamaz mıydı? Evet, koca bir inkılabı yapan bir hükümetin rejimine muhalif bir fikri siyaseti takip eden bir adam, bir iki malum maddeler değil, yüz binler maddeyi tenkit bulabilirdi. Güya hükümet-i cumhuriyenin yalnız inkılabı bir iki küçük meseledir. Ben de onu hiçbir tenkit maksadım olmadığı halde, eski yazdığım bir iki kitabımda zikrettiğim bir iki kelime varmış diye, hükümetin rejimine ve inkılabına hücum ediyor denilmiş. İşte ben de soruyorum. Böyle en edna bir cezaya medar olamayan ilmi bir maddeye koca bir memleketi meşgul edip endişe verecek bir şekil verilir mi? İşte beni ve 5-10 dostlarımı bu adi, ehemmiyetsiz cezaya çarpmak, umum memlekette aleyhimize bir şiddetli propaganda ve milleti korkutup bizden nefret ettirmek ve Dahiliye Nazırı mühim bir kuvvetle Isparta'da bir tek neferin göreceği işi görmek için Isparta'ya celbedilmesi ve Heyet Vekili Reisi İsmet, Vilayat-ı Şarkiye'ye o münasebetle gitmesi ve 2 ay benim hapiste bütün bütün konuşmaktan men edilmem ve bu gurbette, kimsesizlikte hiç kimse halimi sormak ve selam göndermeye meydan verilmemek gösteriyor ki, dağ gibi bir ağaçta nohut gibi bir tek meyve bulundurup manasız, hikmetsiz, kanunsuz bir vaziyettir ki, değil hükümeti cumhuriye gibi en ziyade kanunperest ve kanuni bir hükümet, Belki hikmetle iş görmek manasıyla hükümet namı verilen dünyada hiçbir hükümetin işi olamaz. Ben hukukumu kanun dairesinde istiyorum. Kanun namına kanunsuzluk edenleri cinayetle ittiham ediyorum. Böyle canilerin keyiflerini elbette hükümet-i cumhuriyenin kanunları reddeder ve hukukumu iade eder ümidindeyim. Eskişehir hapsinde tecridi mutlakta SaidNursi.